Merhaba dostlarım. Bugün gittim şöyle bezelye aldım geldim. Bezelye yemeği yapmak istedik. Bezelyem şöyle bir kilodan fazla. Güzel önüme aldım. Şöyle yavaş yavaş temizliyorum. Çok güzel içi çıktı bezelyenin de. Şöyle bezelyemizi güzel temizleyelim, yıkayalım. Daha sonra bastıracağız. Şöyle bezelyemizi temizleyelim. Hiç içi boş yok. Hepsi dolu. Bu kadar güzel, misler gibi. Şöyle ocağa etimi koydum. Yağımı üzerine ekledim. Yarım çay bardağından az yağ. Üç tane soğan. Şimdi soğanı ile şöyle kavuruyorum. Bir yemek kaşığından az salça. Şimdi bunun içerisine şöyle bezelyemi ekliyorum. Bezelye taze olduğu zaman haşlamıyor. Bu biraz e, bezelyemiz sertti. Onun için biraz haşladık. Şimdi bunun içerisine şu havuncumuzu ekliyoruz. Patatesimizi biraz sonra koyacağız. Biraz bunlar piştikten sonra patates içinde e- ezilir. Şimdi bunun içerisine rendelemiş olduğum domatesimi ekliyorum. Şöyle domatesimizi içerisine aktaralım. Bu iyice kavrulsun. Onu biraz suyla şey yap, içe, içine koyalım. Şöyle. Şimdi domatesimi koyduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şimdi domatesimizin suyu çıktı. Daha sonra bu biraz piştikten sonra suyunu koyacağız.
Şu tarafı da karıştır.
Şimdi bunun ağzını kapatalım. Baharatlarını daha sonra ekleyeceğiz. Patatesini de biraz piştikten sonra ekleyeceğiz. Ağzını kapatalım. Kapağı.
Kapak koymuştum ben. Oradaki kapağı alsana.
Şurada.
Şu onun mu? Yok. Yok, onun değilmiş.
Şöyle ağzını kapatalım, pişsin. Burada da mısır koyduk. Mısır pişiriyoruz. Yanına da güzel bir pilav yapacağız. Hadi görüşürüz. Şöyle bezelyemizin patatesini içerisine ekledim. Suyunu da iki su bardağı, şu bardakta su koydum. Şimdi şöyle biraz su daha koyayım. Baharatlarını koyalım. Şöyle biraz karabiber. Biraz da toz biber, acılı.
Onu da kapat.
Tuzunu da önce koymuştum.
Kimyon da. Hani
Şimdi şöyle bir tatlı kaşığından az kimyon. Bunu karıştıralım. Şöyle pişsin. Ağzını kapatalım. Bu yavaş yavaş pişsin. Şimdi daha sonra da pilavımızı yapacağız. Şöyle pilavımızın yağını, şehriyelini koydum. Şu ocağımızı açalım. Şehriyelimiz kızarana kadar şöyle karıştıralım.
hani bence bunun altını kapat bak. Bu olmuştur.
Kapatayım mı?
Düdüklü de dursun. Onun altı çok ısık.
Şöyle tereyağımızı ekliyoruz.
Vereyim mi bulguru?
Ya şey olsun ondan sonra.
Şimdi şöyle erimiş olan tereyağımızın içerisine bulgurumuzu ekliyoruz. Şimdi şöyle pilavımızın tuzunu ekliyoruz.
Getir anne. Ben ayarlayayım.
Şöyle pilavın suyu, tavuk suyu. Bir dakika.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi suyunu koyduk. Kaynasın, altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin.
Göz kararı yaptık bunu.
Bulgurun suyu göz kararı. Pirinçte ölçüyoruz. Bulgurda ölçmüyoruz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Bezelyemiz şu, bu şekil arkadaşlar. Yanına da bulgur pilavımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi bir arada çok güzel olur. Yoğurt, soğan, domates ekleriz yanına. Ayran olursa olur, olmazsa yoğurt koyarız arkadaşlar. Bu şekil geçer. Evet arkadaşlar, bizleri izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah herkesin sofrasına bereket, bol rızık, bol kazanç nasip etsin arkadaşlar. Hastalarımıza şifa nasip etsin. Hoşçakalın arkadaşlar.